1 artı 2 artı 3 ve bu şekilde devam eder. Ta ki 100'e gelene kadar. Sonucu bulana kadar sakın beni rahatsız etmeye kalkışmayın.
Evet.
Ne yaptığını sanıyor bu?
Çıldırdı bu.
Gerçekten çözmüş olamaz.
Kalkın, inanamıyorum.
Pes mi ettin Gauss?
Evet.
Saçmalık, bu çözmüş olamaz, dayak yiyecek.
Bu sonucu nasıl buldun?
<clears throat> Bize verdiğiniz ödev birden 100'e kadar olan tüm sayıları toplamaktı. 1 ve 100. Toplayınca sonuç 101. 2 ve 99'u toplayınca sonuç 101. 3 ve 98'i toplayınca sonuç 101. Sonuç hep 101. Bunu 50 kez tekrarlayabiliriz. 50 çarpı 101'de 5050 sonucunu veriyor efendim. İşte böyle.
Gauss geç köşeye. Sus ve orada bekle.